Merhaba sevgili arkadaşlar, merhaba Boğa Burcu'm, nasılsın? İnşallah iyisindir. Sağlığınıza duacıyım. Öncelikle e, hasta yakınları varsa da e, acilen Allah'tan şifa diliyorum. İnşallah iyileşirler. Sevgili Boğa Burcu'm, şimdi genel bakacağız. Aşk, iş, kariyer, e, ne, neyse artık onların hepsini teker teker sana yorumlayacağım. Ama e, sen niyetini tutarken ben de birkaç bildirimde bulunmak istiyorum. Sevgili Boğa Burcu veya yükseleni Boğa olup izleyenler her kim olursa olsun. Abone ol butonumuz var sağ alt köşede. Oraya tıklayıp abone olursanız çok mutlu olurum. Ee, bir de şöyle bir şey, emeğimin karşılığını vermek isteyen arkadaşlarımız olursa da e, lütfen beğenilerinizi tıklamaz, tıklarsanız e, çok mutlu olurum. Videolarım devam için çok gerekli. Şimdi sevgili arkadaşlar, ilk ben duyayım diyorsanız, yani en yeni videolarımdan haberdar olmak istiyorsanız sarı çan şeklinde bildirim zili var. Oraya tıklayıp tümünü işaretlerseniz en yeni videolarımla sizlerin evinize veya her nerede iseniz misafir olurum. Ee, son kez de şöyle söyleyeyim. Ee, yorumlarınızda demiştiniz ki özel bakım için e, ne yapmamız gerekiyor diye. E, videoların alt kısmında açıklama var. Orada WhatsApp numaram var. Oradan e, bana yazarak ulaşabilirsiniz. Evet sevgili Boğa burcum, neyse halin çıksın falin diyelim mi? Diyelim. Hop, tutuyor. Oo, bak bayağı bir böyle şey yapmışsın. Sıkıntı yapmışsın. Ama ne haberler ne haberler. Evet. Şöyle söyleyeyim sana. Geçtiğin dönemlerde yani yapmış olduğun hataları veya doğrularınızı tekrar gözden geçirmenin iyi olacak. Geçmişte. Çünkü e, yani önceleri yapmış olduğunuz hataların farkına vardığınız sürece bu önümüzdeki dönemlerde artık hayatınızda yaşanacak olan gelişmeler daha doğru yönetebilirsin. Genel olarak yaşantınızla size daha fazla keyif vermeye başlayacak. Yani değerlendirmelerinizi doğru yapmaya çalışın. Yani tecrübeden bahsediyorum burada. Tecrübeleriniz, yani bir, belki bir tecrübesizlik yaşadınız, artık o yaşamış olduğunuz tecrübesizlik sizin artık tecrübeli duruma sokmuş. Artık onunla ilgili de e, kendin e, biliyorsundur neler yaptığını.
Böyle hayalini kurduğun, arzuladığın hayat aslında çok da uzakta olmayacaksınız. Yani hayalleriniz, böyle sorumluluklarınızı zamanında yerine getirdiğiniz sürece ne derler? Hani böyle motivasyonunuzu üst seviyeye çıkartacaksın. Çok güzel. Yaşantına böyle yaşantına dilediğin gibi yön vereceksin. Aşk olsun, iş olsun, eğitim olsun. Yani şu aile ve sosyal hayatınızda daha yapıcı olabilirsin. Yani bu dönemde yere sağlam basacaksın ve e, işin çevrenizde bulunan böyle herkese güven veriyor olacaksınız. Birazcık onu kaybetmişsin gözüküyor. Ama seninle ilgili değil. Yani üçüncü, dördüncü şahıslar yüzünden olmuş hep bunlar. Böyle ortaya çıkardığınız mücadeleci yapınız var ya, daha az ihtiyaç duyacaksın. Yaşantından e, zevk alacağın, e, böyle zevk alacağın için yaptıklarınızda doğruluk gözlenecek yani. Başka bazılarınıza şımarıklık yapabilir, <laughs> onu söyleyeyim. Ancak genel olarak denge, denge var yani burada terazi gibi bir şey, denge kurmalısın. Kişisel olarak gelişim ve değişim göstereceksin zaten. Sevgili Boğa burcum. Evet, aşk hayatına geçelim bakalım. Aşk hayatında da neler var? Aşk, aslında aşk hayatında alışık olmadığın kadar iyi durumda olacak. Ama maşallah. Şöyle vuralım tahtaya. İstediklerine ulaşmakta çok fazla şanssızlıkla karşılaşmayacaksın yani. Olumlu ve süregelen birlikteliğinizde böyle mutlu olacağınız bir süreç var. Bu çok yakında. Bu süreçte en iyi şekilde faydalanmaya çalışmalısın. Çünkü e, yolların, şeylerin böyle dağa delmişsin neredeyse. Aşk açısından böyle kazançlı çıkacaksın. Duygularını doğru yönetebilecek, arzu ettiğin kişiyle de yakınlaşma imkanına sahip olacaksın. Özgürlüğünüzden biraz olsun feragat edeceksin ama. Yani tek kanat görüyorum. Aslında bu durum hala hazırda devam ediyor. İlişkinde partnerinizin daha rahat ve güven içerisinde olmasını sağlayacak. Mutluluk ve huzur arıyorsunuz. Kısa süreli birliktelikler de ilginizi çekmeyecek yani. Gerçek aşkı bekliyorsunuz. Yani bekarlar için söyleyeyim bunu. Yeni başlayacak bir ilişkinin uzun süre olma ihtimali var. Yani zaman zaman sorunlar yaşanacak ancak üste, böyle üstesinden gelebileceksin. Uzun süre birlikte olduğun olan veya evliliğe adım atmış olan bir boğa burcu insanların da birlikte olduğu kişiye çok daha fazla önem vermesi gerekiyor. Birlikte hareket edeceksiniz ve ihtiyaçlarınız doğrultusunda adımlar atarsanız önemsediğinizi, yani mutsuz olmayı neredeyse imkansız kılacak. Size en büyük sorununuzu kısa sürede parlıyor olmanız.
Ya hemen sinirli oluyorsun. Yani birazcık böyle karşındakini üzüyorsun. Yani birlikte olduğun kişiyi önemsediğini sadece güzel sözler söyleyerek değil, herhangi bir tartışma içerisine girdiğinizde de hissettirmelisin. Yani kavga etmemelisin, tartışın. İş hayatına gelince, iş hayatında geçen dönemlere oranla daha fazla önem vereceksin. Kendini geliştirmeye başlayacağın için çalışmalarında başarı oranı daha da artacak. Yani finansal durumun aslında daha iyi durumda ama gelir ve giderler arasında bir dengeyi kaçırmamalısın. Zorla, böyle zorlanabilirsin ama en azından bundan önceki yaşanan zorluklar karşınıza çıkmayacak. Şans sizinle yani sevgili Boğa burcum. İş hayatında da her şey yolunda girecek. Sürekli olarak gelişim gösteriyor olacaksınız. Yani güzel çıkıyor, fal ne güzel. İşini doğru yaptığın ve sorumluluklarını yerine getirdiğiniz sürece kariyer basamaklarını hızla çıkacaksın. Yükselişte olacağın e, bir döneme giriyorsun. Kazançlı çıkmaya çalış. Bırakma peşini. Yapmanız gereken işleri asla ama asla aksatmayın. Her şeyi zamanında yapmanız daha doğru olacak. Neler başarabileceğinizi görmeli ve kendinize inanmalısınız. Onun için de yolun bayağı açık. Yani nazar değmeyecek başarılarından. Sağlık konusunda da sevgili Boğa burcum, yani e, geçmişte karşınıza çıkan ve sizi çok fazla zorlayan sağlık sorunlarınız yeniden gününüze çıkma ihtimali var ve bu nedenle mutlaka kontrollerinizi yaptırmalısınız. İhmalkar davranmadığınız sürece her türlü sorunu önceden tedbir alabilirsin. Sağlığınızla ilgili geçmişte yaşanan olumsuzlukları geçmişte bırakın. Ancak mutlaka da ders çıkartın yani. Kontrol. Enerjiniz ne kadar düştü, düşüşte olursa olsun yeteri kadar dinlendiğiniz zamanlarda yenilenmiş oluyorsunuz. Önceliğiniz sağlıklı olmak olmalı sevgili Boğa burcum. İsteklerinizi yerine getirmeniz için sağlığınıza ihtiyacınız var. Hayatınızın her alanında da sakinlik içerisinde olmalısın. Gergin ortamlarda bulunmak sizi çok fazla yıpratıyor. Ama yine de nasıl oluyorsa dönüyorsun dolaşıyorsun. Seninle aslında sen dönüp dolaş, yani senin etrafında ne kadar talihsizlikler varsa sana getiriyorlar. Ondan sonra da Uğraş Boğa burcum, uğraş. Bak büyük bir sıkıntıdan gidiyorsun arkadaşım. Hadi git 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 diye. Ağır gidecek ama isteğine kavuşacaksın. Çünkü e, parasal durumlarda da toplu bir şey gelecek senin eline. Toplu bir para gelecek yani. Sadece böyle balıklar, o kadar çok balık görüyorum ki balıklar da tabağın da tam yerinde duruyor. Müthiş, mükemmel yani. Bir de devlet kapısında bir şey var böyle al yıldızlı böyle. Devlet kapısında bir işin var. Ee, üç tane sıkıntı var diyeyim. O üçünü de atlatacaksın. Onun için de üçünü atlattıktan sonra da devlet kapısındaki işin neyse gerçekleşecek. İstediğin neyse. Aynen öyle. Sevgili Boğa Burcu'm, bence çok güzel bir faldı. Onun için e, istersen bir kere daha dinleyebilirsiniz. Yükseleni boğa olanlar da dinleyebilir. En son olarak ne diyoruz? Sağ alt köşede abone ol butonu var. Abone olursan çok mutlu olurum. Eğer emeğe saygı olarak bir like'ınızı eksik etmezseniz, beğenilerinizi yani videoların devamı için çok önemli. Şimdiden ellerinize kollarınıza sağlık, teşekkürlerimi sunuyorum. Ee, bir de yeni videolardan haberdar olmak istiyorsan da bildirim zili butonuna tıklayıp tümünü işaretleyebilirsin. Bana yorumlarda denmiş ki hani size nasıl ulaşabiliriz özel bakım için? Ee, arkadaşlar videonun alt kısmında açıklama kısmı var. Açıklamalarda WhatsApp numaram var. Oradan yazılı iletişim kurabilirsin. Evet sevgili Boğa Burcu'm. Her zamanki gibi mesafeli kalın, maskeli kalın, en önemlisi sağlıklı kalın. Hoşça kalın. Bay bay sevgili Boğa Burcu'm. Sizi çok seviyorum.